Tekirdağ'da gökyüzü uçurtmalarla renklendi. Trakya Uçurtma Festivali'nde dünyaca ünlü uçurtma sanatçıları da boy gösterdi. Küçükler eğlendi, büyüklerse çocukluğunu hatırladı.
Rengarenk uçurtmalar gökyüzünü süsledi. yediden yetmişe herkes hayallerini rüzgara bıraktı. Tekirdağ Şarköy'de dev uçurtmalar adeta sanat eseri oluşturdu.
Bugün uçurtma şenliği olduğu için çok mutluyum.
Tekirdağ İl Kültür Turizm Müdürlüğü, Yaratıcı Çocuklar Derneği ve uçurtma sanatçısı Zahit Mungan, Trakya Uçurtma Festivali'nin üçüncüsünü düzenledi.
Çok güzel geçiyor. Ee, uçurtmalar çok büyük. Hepsi çok büyük. Ee, çok güzel uçuyor. Biz de uçurmaya geldik.
Büyükler de çocuklar kadar eğlendi.
Biz de çocukluğumuza döndük diyebiliriz yani ufaktan. Öyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hem çocuklar eğleniyor hem biz.
Küçükken kendimiz yapıyorduk e, oyuncaklarımızı. Böyle e, poşetten uçurtma yapıp uçuruyorduk. <laughs> Çok heyecanlı oluyor. O nedenle burada o anı yaşadık.
iki bin yirmi üç yılında Çin'den altın madalyayla dönen Zahit Mungan da sanatını sergiledi.
Uçurtmalar kaybolmayı yüz tutmuş. Çocuklar artık neredeyse dışarıda özgürce koşmayı, oynamayı unuttu. O yüzden unutmasın diye hep birlikte e, burada el ele e, birlikte e, burada festival düzenledik.
Uluslararası uçurtma sanatçıları da festivale renk kattı.
Bu yıl Danimarka, Hollanda, İtalya, Çin, Almanya gibi altı ülkeden yedi takım ve on bir kişilik bir ekiple alandayız. Ee, inanıyoruz ki aynı gök kubbenin altında hep birlikte mutlu yaşamak da mümkün.
Trakya Uçurtma Festivali iki gün boyunca katılımcılarına unutulmaz anlar yaşattı.
Değerli izleyenler,